Nasılsınız koçlarım? Hazır mıyız sahneye? Ezber mezber her şey tamam değil mi?
Tamam tamam.
Aman gözünüzü seveyim. Bakın bu sabah aksattık programı. Bir kere de çekelim bitsin.
Hakkı Bey, sizi bugün pek bir mutlu gördük.
Mutluyum Murat, mutluyum. Şeref, itibar, haysiyet, gurur her şeyi bıraktım geldim bugün sete. Dedim ki ben bu işi hakikaten yapmak istiyorum. Zaten insan sevdiği işi yapmalı öyle değil mi Murat? Neyse şimdi girmeyeyim oralara. Hadi aslanlarım, hadi koçlarım. Hazırlıklarınızı bitirin, atlayın, gelin. Bir an önce şaheserimize devam edelim. Hadi çap çap!
Senin işi de hallettim Ahmet abi. Rahat ol sen.
Ne işi lan?
Anladın sen onu.
Neyi?
Hop! Hadi artık başlayalım ya. Kaç saattir bekliyoruz abiler burada.
Sakin ol şampiyon.
Tamam ben hazırım, hadi başlayalım.
Sen bunu her defasında böyle dövecek mi ya?
Bilmem. Ama iyi denk geldi. Ne dedi o? Kötü bir şey mi söyledi? Kötü bir şey söylediyse bir daha döveyim.
Haydi.
Ona göre dövdüm çünkü.
Of of. Yetti artık yetti. Yani işi gücü bıraktık, sizin kavgalarınızla uğraşıyoruz. Huzur evinde huzur bırakmadınız yahu.
Vallahi bana hava hoş. Anlattığınız olaylarla ilgili hiçbir suçum yok.
Esas benim bir suçum yok. Bütün kavgaları başlatan kendisidir. Sadi Bey de şahit.
Sadi.
Vallahi benim denk geldiklerim öyle. Öbürlerini bilmem.
Ulan ben senin Sadi gibi. <laughs>
Böyle olmaz amcalar, böyle olmaz. Sizi defalarca uyarmama rağmen bir türlü kendinize çeki düzen vermediniz. Bana da seçenek bırakmadınız.
Hayırdır müdür bey, istifa mı edeceksiniz?
Vallahi bize hayır. Bundan sonra ilk kavgayı çıkaranı huzur evinden kovacağım, hodri meydan.
Kovmak nereden çıktı ya? Ne kovması?
Öyle mi?
Öyle.
Merve.
Merve ne amına?
Müdür bey.
Ya amca ne yapıyorsun?
Müdür bey.
İbrahim amca yapma.
Bana vuruyor kendisi ki bak hiçbir şey yapmadım.
Hayır hayır, bana vuruyor, bana kovma.
Hak etti. Normalde bunu dürüp götüne sokardım ama senin yanında yapmam. Hak etti.
Ne yaptım be amca? 2 dakika sabredemedin. Dışarıda saldırsan ben idare ederdim seni bak. Kovdurdun kendini durup dururken.
Durup dururken ne lan? Durup dururken ne? Duymadın mı? Merve diyor. Sen ne duydun?
Kim Merve ya? Gizli bir küfür mü aranızda? He? Küfür mü? Küfür mü? He?
Küfür olsa gene iyi. <laughs> Amına. Küfürden de beter.
Vay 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 vay. İbrahim hop! İbrahim! Üniversitede okuyor okuyor unuttunuz kardeşlerinizi ya. Selam veriyorum. İnsan bir alır.
Erol sen miydin? Ben müziğin sesinden duyamadım da.
Gel kardeşim. İbrahim nasılsın kardeşim? En son aramızda bir tatsızlık oldu. Kalmadı değil mi?
Laf olmaz.
Bravo. Kardeşiz biz İbrahim. Kardeşler anladın? Ara sıra böyle aralarında hır çıkaracak ki değerlerini anlasınlar. Ne yapıyorsun sen? Nasıl gidiyor? Okuyor mu lan hala?
Evet Erol. Fakültedeyim. İkinci sınıfa geçtim. Kısmetse 3 senem daha var.
Oğlum sen ne boş işlerle uğraşıyorsun ya. Ne diyorsun sen? Ne yapıyorsun? Gel bana ortak ol. Vaktini boşa harcama.
Çok teşekkür ediyorum Erol. O taraklarda bezim yok. Mümkünse kaçak sigara, kaçak saat, parfüm satmak istemiyorum. Tahsil hayatım var.
Sen bilin kardeşim. Korkunç saygım var sana vallahi. Sen iyi okuyorsun ama ya. Ben geçen sizin okulun bahçesine girdim. Kızlarla erkekler yan yana. Ben okuyamam vallahi. Ahlakım müsaade etmez. Terbiyem bozulur. Karakterim değişir. Yoldan çıkarım be oğlum.
İnsanın tabii aklı fikri yolda olunca o yola çıkmak için her şey mübah olur. Her şeyin başı niyet Erol. Her şeyin başı niyet. Ben okula geç kalıyorum, sınavım var malum.
Sen kaç kaç. Ben yarın görüşeceğiz seninle. Geleceğim yanına. Hadi bakalım.
Nasıl görüşürüz? Okulda mı görüşeceğiz? Fakülteye mi geleceksin? Yok, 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 yok. Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Neyse. Manitayla kömürlük işim var benim şimdi. Yarın konuşuruz. Haydi.
Nasıl konuşacağız ya? Konuşsaydık işte burada. Hazır buradayken konuşsaydık.
Sonra sonra.
Yani Raci'nin amakı hayali gibi düşün. O zaman sanki sorunun cevabını nasıl bir şey gelecek bilmiyoruz ama. Metafizik, agnostizizm ve ilahi feyiz. Yani aslında eşteş konular bunlar. Bu konu üzerine gidersek bence dehlizleşebiliriz.
Hop! Hah! Kardeşlerin en güzeli. Kardeşim mi? Nasıl buldum seni? Güzel sürpriz ama değil mi?
Erol dostum, biz de arkadaşlarla sınav sorularını çalışıyorduk.
Bırak şimdi. Bu güzel arkadaşların adı yok mu? Aa, Erol ben.
Merve.
Sus lan! Cibiliyetsiz. Vay be. Ülkemin gençliği oturmuş kantinde ders çalışıyor. Orospu çocuğuyum, gözlerim doldu ama serde erkeklik var, ağlayamıyorum.
Erol senle şu kenarda bir konuşsak ya.
Hiç gerek yok. Düzeninizi bozmayın benim için. Otur yavrum. Otur İbrahim. Ben burada takılırım.
Sıkıntı yok Ayşe. Sıkıntı yok.
Merve saat kaç?
Saatim yok.
Niye yok?
Sevmiyorum.
Ama Merve, 22 sene sonra belki sen bu ülkenin ilk kadın başbakanı olacaksın. Saatsiz, parfümsüz Türkiye mi yönetilir?
Erol yeri değil şu an.
Bence tam yeri. Bilakis tam yeri. Mesut, göster oğlum malzemeyi. Göster. Tik tak.
Mesut.
Gezdir. Tik tak, tik tak, tak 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 tak. Yapıştır. Döndür oğlum, döndür. Döndür, tık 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 tık. Aa, güzel, seri. Nasıl bir şey istersiniz Merve Hanım? İnce uçlu, kalın gövdeli, altın başlı.
Erol biz seninle kenarda şöyle bir konuşalım gel.
Merve Hanım siz saatlere baka koyun efendim. Ben az sonra geliyorum.
Erol dostum burası üniversite. Biz burada ilim irfan yapıyoruz. Yeri değil yani. Biliyorum ekmek parasına ihtiyacım var ve fakat zıkkım ye kavat. Yarım kafiye.
Korkma lan. Yenge hanımdan para almayacağım. Bedava vereceğim.
Ne diyorsun lan?
Yengemiz değil mi oğlum? Bırak şurada satışımızı yapalım. Seni de göreceğiz yani. Vedat. Oğlum malzemeyi göster. Aydınlık insanların gözü gönlü açılsın amına koyayım. Hadi tik tak tik tak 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 tak. Dolaştır. Güzel. Salla tak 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 tak. Evet.
Erol yeri değil gerçekten dostum yeri değil ya.
Ah. İbrahim yenge de güzelmiş ha. Vallahi bravo. Kedi olalı bir fare tuttun ha. Isırdın mı lan? Ha? Isırdın mı? İttirme oğlum, ellerim cebimde.
Erol burası hayvanat fakültesi değil. Merve benim şeyim, arkadaşım, ahbabız.
İbrahim kendine gel. Beni mi yiyorsun? Kıza nasıl baktığını gördüm. Sen rahat ol. İki vakte kadar senin yatağına atacağım onu. Halledeceğim, rahat ol.
Dur lan.
Bitti mi? Efendim bitmedi. Siz değerli üniversiteli genç kardeşlerimiz parfüm ve saatle yetinemeyenler için daha başka hizmetlerimiz de vardır efendim. Kampüs kampanyası devam ediyor. Onur, göster hazineyi yavrum. Ayrıca alo, yurt hizmetlerimiz de var. Esmer. Vay be. Demek ki bu malzemeye üniversiteler bile hazır değil daha ha. Polis. Efendim ben şöyle size demoları, malzemeleri bırakayım. Eminönü'nde benim efendim dükkanım var. Oraya bekliyorum sizi. Gençler yürüyün. Kop. Kop kop. Tik tak tik tak tik tak. Memur bey iyi günler efendim. Hayırlı vazifeler. Allah yardımcınız olsun efendim.
Güneşimi kesme.
Erol. Benim için hemen gelsin demişsin. Hep yapamayacağım şeyler istiyorsun. Ne oldu söyle bakalım. Önemli bir şey mi var?
Ben seni kardeşim bildim mi İbrahim? Nasıl kıydın sen kardeşine?
Ne yapmışım ki?
Vallahi yapılmaz bu.
Ne yapmaz ya?
Bu yapılmaz.
Bu ne lan?
Sen kocaman büyük bir hırsızsın İbrahim. Biliyorsun değil mi?
Ne çalmışım ki?
Melis'in kalbini.
Melis kim lan?
Penceredeki memelerin sahibi. Melis inceden aşık olmuş sana kardeşim.
Olur mu öyle şey ya? O senin sevgilin Erol. Sen ne diyorsun?
Dünya hıyanet dünyası. İnsanlar hain. Oluyor demek ki. Beni de sana ulaşmak için basamak olarak kullanmış İbrahim. Sana ulaşmak için bana tırmanmış.
Tövbe, tövbe de Erol, tövbe de. Benim bunlarla hiçbir alakam yok.
Tamam belki bilinçli bir şekilde yapmamışsındır kardeşim. Ama senin o mağrur duruşun, ilgisiz alakasız tavırların etkiliyor be kardeşim kızları.
<laughs> Yok artık. E sen mi kuzum? Yani etkileyici bir havam var tabii ki. Onu ben biliyordum ama bunu sadece ben biliyorum zannediyordum.
Sen bana bunu nasıl yaptın İbrahim? Nasıl kıydın kardeşine?
Yahu kıyma falan yok kardeşim. Ben zaten Merve'ye aşığım biliyorsun. İlk fırsatta açılacağım ben ona. Serenatım bile hazır.
Merve kim ya?
Merve şey hani bahsetmiştim ya Erol.
Ya boş ver şimdi onu. Un ufak etmişsin kızı oğlum. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi çekip gidecek misin?
Nasıl ya?
Ben çekildim artık aranızdan kardeşim. Ben mutlu olmadım. Sen mutlu etmelisin. Misyoner seviyor.
Ne mutluluğundan bahsediyorsun sen Erol? Benim mutluluğum ne olacak? Benim tahsil hayatım daha yeni başladı. Benim 3 sene fakültem var, 2 sene master'ım, 2 sene doktoram, 2 sene askeriyem. Toplam 9 senem var. 9 sene olmaz.
<clears throat> Babasına da mı böyle söyleyeceksin? He? Ha ben yerim, babası yemez bunu.
Ne babası ya?
Şam babası. Kız babasına sevdiğim var demiş. Halvet olduk demiş. Adam seni arıyor her yerde İbrahim. Tabii. Yakalarsam donsuz, sabaha kadar sabunsuz deyip duruyor. Ben de saygıdan senin ismini verdim. Girmeyeyim dedim babayla oğul arasına.
Ne Erol, ne diyorsun sen? Ne halvetinden bahsediyorsun ya?
Ben diyeceğimi dedim kardeşim. Bu sırttan bıçaklamanı da unutmam. Yüzüne vururum ömür billah. Ha, bir şey demiyorum. Kardeşimsin. Hadi görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika. Ya Erol ben senin yanında 2 defa gördüm Melis'i. Yolda görsem tanımam.
Nasıl hamile kaldı bu kız o zaman? Diye sorar babası. Tahminen.
Ne hamilesi ya?
Ben ilgilenmiyorum artık o kadınla. Küsüm ona. Beni sana ulaşmak için basamak olarak kullanmış. Hadi görüşürüz. Ha. Bu arada ben 100 gram inciye 2 kilo billuru değişecek adam değilim. İbrahim, kendine gel.
Ne hamilesi Erol? Ne Melis'i ya Erol?
Nasıl hamile kalmış kız ya? Ne eli çabuk adammışsın, iki kere görmüşsün kızı bir de.
Ne olacak? Erol yapmış. Karıştırmış gene bir şeyler. Benim başıma bırakmış kaçmış.
Sonra?
Sonrası ne? Sonrası malum. Evlendim kızla. Okulda salladım. Çocuğa bakacağım diye bir tane de iş buldum kendime. 2 sene sonra Melis çocuğunu da aldı kaçtı gitti. Sevgili yapmış o arada. Aldattı beni.
Onu sormadım, Erol amca ne yaptı sonra?
Erol'un amına koyayım.
<laughs> Merve, bu İbrahim. Benim kan kardeşim. İbrahim, bu da Merve. Merve benim sevgilim, girlfriend.
Nişanlıyız ama yüzük takmıyoruz kuzum.
Belki siz tanışıyorsunuzdur, aynı fakültedeymişsiniz.
Tanımıyorum.
Olsun. Saçlarda modayı yakalamışsın, güzel. Nazar değmesin. Sen de çocuk olursa adını Erol koy. Dişi erkek fark etmez, Erol abin affetmez.
İşte budur Tülay Hanım.
Vallahi güzelmiş.
Biliyoruz güzel olduğunu Tülay. Bir mucize şekilleniyor ellerimizde.
Benden ne istiyorsunuz?
Şimdi biz 6-7 haftaya vizyona girmeyi planlıyoruz. Artık elinizde ne kadar eşiniz, dostunuz, tanıdığınız varsa onlara filmi övün. Çok güzel film deyin, çok komik film deyin, acayip komik deyin. Gülmekten altınıza sıçacaksınız, üstüne oturacaksınız deyin.
Ve?
Ve reklam meklam sonra salonda bulmamız lazım. Paramız yok, bari sempatiye oynayalım. Yakın ilişkiler, sempatik duyarlılık, Twitter Twitter da kuracağız. İ.E diye tweet hesabı açacağız. Eve gidince ilk işin beğenmek olsun. Sonra hesaba fotolar da koyacağız. Amaç beklenti oluşturmak.
Benim ne kârım olacak bu işten?
Oyuncularını şöhret edeceğiz. Tülay daha ne kârı olsun lan. Bir seneye kalmaz seri reklam filmi anlaşması yapar seninkiler. Onlar da ihya olur, sen de kız.
İyiymiş.
Ya. Gözünü seveyim Tülay. Gördüğün herkese filmden bahset. Gördün bak, fena iş çıkmıyor. Patlarsak ancak böyle patlarız. Boom!
Bıldırcın yumurtasından anka kuşu çıkart bize ne olur Tülay Hanım, ne olur.
Sonra?
Sonrası can sağlığı Münir kardeşim. Şimdi senin paran misli, misli, misli geri dönecek.
Hangi param?
Hangi param diyor lan?
Anlattık ya. Sen bize para vereceksin. Biz de senin tabelanı filmde kullanacağız. Filmde tabelanı gören sağlıklı yaşam özlemliler senin salona akacak, akacak, akacak.
Onu anladım da param derken hangi param diyorum yani?
La oğlum senin paran yok mu? Salon dolup taşmıyor mu oğlum lan?
Onu ben de anlamadım Şenolcuğum. Hakkı durup dururken bankadan kredi çekti. Balya balya geri ödemesi var lan. Onun derdindeyim vallahi ben de şimdi.
Lan oğlum, aldığın krediyi ne yaptın sen?
Vallahi dokunmadım.
Hiçbir kuruşuna bile dokunmadım. Öyle bıraktım orada. Yemin ederim faiz maiz oturup hesap yaptım. O paraya dokunmadan sırf oradan geri ödeme yapsam bile 2 yıl borca girmişim ben şimdiden. Bak siz esnaf adamlarsınız, akıllı adamlarsınız, anlarsınız lan bu işlerden. Steroid, miteroid o işlere bakıyorum ben şimdi. Bak kaçak birden getirtip onu 15'e okuturuz salonda.
Münir'cim Allah'ını seversen kalk git. Beyimiz başka frekansta. Hadi ne olur oyalama bizi hadi.
Ya bir durun bak. Sınırdan geçirirsiniz, ben de piyasaya dökerim. Kârı da 50-50 iç ederiz aramızda ha? Aklınız varsa bir düşünün derim. Film, milim, macera lan bunlar. Garanti meblağdan bahsediyorum oğlum.
Münir, steroidini de al, git. Bundan bize hayır gelmez.
Kesinlikle.
Ya bir dinleyin ya. Ya faiz, maiz, kredi ödeyeyim derken 6 çuval galoşu geri okuttum ben ya. Ya bana bak, aramızda kalsın. İkinci el galoş tedarik ederseniz ona da ucuzundan sermaye yatırırım yani.
Bak Münir bizim toplantımız var. Hadi kalk git sen hadi.
İyi, ben gidiyorum. He, unutmadan lan. Adı neydi? O kadın vardı ya bir kadın. Nasıl o? He? İyi mi?
Hangi kadın lan?
Pezevenk miyiz lan biz?
Feride lan. Feride. Feride saçı geride. Nasıl? Mutlu mu?
Allah kahkül bırakırsa daha iyi olur herhalde. Ne diyor lan saçı geride falan diye.
Sana bir gün olsun gülmedi hayat. Kaderim berbat İbro İbro. Burası gurbet, burası gurbet.
İbrahim amca hadi iyisin. Müdür bey vazgeçmiş. Kovmayacakmış seni.
Hadi ya. Niye lan?
Bir şans daha verecekmiş.
Hadi yırttın ha İbrahim amca. Karda kışta dışarıda kalmak yok. Hadi yırttın.
İyi de bu adam durup dururken niye vazgeçti? Bana bak damat Ferit. Eğer Merve olayına gidip bu adamı anlattıysan, o yüzden beni kovmaktan vazgeçtiysen var ya, senin bacaklarını kırarım.
Benim ne alakam var ya? Sabahtan beri yanındayım. Hangi ara söyleyeceğim?
Allah Allah. Allah Allah. Bu adam niye beni kovmadı yahu?
Ya hadi odana. Hadi yırttın hadi.
Bırak ulan. Ben kendim yaparım. Bırak ulan. Ya bırak. Bıraksana lan. Lan.
Gitmiyor İbrahim. Müdür vazgeçmiş.
Biliyorum.
Neyi biliyorsun, neye gülüyorsun ya? Ya son ya o gideceksiniz bu evinden. Gitmediğini öğrenince üzülürsün sandım.
Ben kovdurtmadım oğlum. Müdüre ekstra para verdim. Lüks oda parası. 16 sene kovamazlar İbrahim'i.
Ben de kovulunca sevinirsin sandım.
Ne sevineceğim oğlum? Kardeşim o benim. Hem daha çok ekmeğini yerim ben onun.
Kestik. Ekip, ellerinize sağlık.
En iyi dost, paydos.
Cümleten geçmiş olsun. Hakkı zamanımız azalıyor. Sayılı gün çabuk geçer derler. Ne yapacağız lan?
Kaldı 8 hafta Şenol. 8. 2 ay eder. 2.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar